Şimdi arkadaşlar burada bu binanın restorasyonu yeni yapıldı. Biz burada bir meydan olduğu için burayı hazır araba da yokken kullanabiliriz. Şimdi az önce sokaktaki anlattığım o hareketin kaydolması ile ilgili durumu burada yapacağız. Nerede yapacağız? Bakın şurada bir geçiş var. Şöyle. Oradan da gelen olabilir. Buradan da gelen olabilir. Peki nerede çekeceğiz? Işığın olduğu yer var. Bakın birisi geliyor hazır oradan. Kameranızı çevirin. Tam sarı duvarın önünde ışık bandındayken. Bakın, sarı duvarın önünden geliyor. Camla kesişmeyecek yalnız. Dikkat edin. Şimdi değil. Şimdi. Orada iki saniyelik bir zaman aralığı var. Tamam mı? Nasıl olacak? Mesela yürüyerek geldi, ışıktan dönüyor. Işıktayken bir tane kapıyla cam arasındaki aralık, bakın iyi dinleyin. Kapıyla cam arasındaki orada bir açı var. Bir de şu iki cam arasında bir açı var. Tamam mı? O aralıktayken çekerseniz herhangi bir sorun olmaz. Bu birinci plan. Dinleyin. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz. Bu birinci plan. İkinci plan şu karşı sokakta var. Önce bunu çekeceğiz. Ondan sonra şu sokaktan bir tane alacağız. Tamam. Hadi bakalım.